بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Ki tarihte daha önce böyle bir deprem, böyle bir felaket görülmedi. Ancak aziz milletimizin büyük feraseti, feragati, vefakarlığı neticesinde yek vücut olarak bu büyük felaketi daha çıktığı andan itibaren, vuku bulduğu andan itibaren hep birlikte oraya koştuk ve kardeşlerimizin yaralarını sarmaya başladık. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olarak bütün milletimiz orada seferber oldu. Kütahya da burada yerini aldı. Kütahya'dan da binlerce ton erzak, giyim, yardım malzemesi gitti. üç milyarın üzerinde nakdi yardım yapıldı. Yüzlerce ton gıda gönderildi, tırlar gönderildi. altı binin üzerinde insanımız burada misafir edildi. Kütahya kendisine yakışanı yaptı. Allah sizden razı olsun. Sizi tebrik ediyoruz. Biz biraz önce müftümüzün de söylediği gibi biz aslında nasıl hareket edeceğimiz bize bildirilmiştir. Bir makinayı yapan usta mühendis o makinenin nasıl çalışacağını da bilir ve ona göre de bir rehber hazırlar. Siz herhangi bir elektronik eşya aldığınız zaman yanında bir de kullanım rehberi görürsünüz. Şunu şöyle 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 kullanacaksınız diye. Bu kainatı yaratan Allah bizi buraya göndermiş. Bizim burada nasıl hareket edeceğimize dair de bize bir kullanım kılavuzu vermiştir. O nedir? Kur'an-ı Kerim. Eğer insanoğlu ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, bizi yaratan Allah bizim bu dünyada nasıl mutlu olacağımızı bildiği için bize bir yol rehberi göndermiştir. Kullanma kılavuzu göndermiştir. İşte o da Kur'an-ı Kerim'dir. Eğer insanoğlu Kur'an-ı Kerim'e riayet etse bugün bizim bahsettiğimiz suçların hiçbirisi meydana gelmez.
Ama maalesef insanlar yoldan çıktıkça aynen otobanda giden araba gibi siz otobanı terk edip patika yollara girerseniz ya tekeriniz patlar, ya şanzıman dağıtırsınız, ya devrilirsiniz, ya kaza geçirirsiniz, bir şey olur ama sağ salim selamete ulaşamazsınız, hedefe ulaşamazsınız. İşte eğer insanoğlu yaratılışına uygun bir şekilde kendisine vaaz edildiği gibi hareket etse bunların hiçbirisi bizim başımıza gelmez. Biz inşallah hem depremden gerekli dersleri alacağız idare olarak, devlet olarak, hem de her zaman olduğu gibi milletimizin beraberliğini sağlamak için bu gibi durumlarda üzerimize düşen bütün görevleri yapacağız. Tıpkı Kütahyalıların geçen altı Şubat'ta yaptıkları gibi.
Dalgalı, kirpikleri uzun, kaşları hilalmiş, ay gibi parlarmış, dokunduğu herler mis gibi kokarmış. Hürmet, selam, yüceltmeler ve temiz ameller Allah'a mahsustur. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdest. Döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kuluna bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı nicedir.